Lezzeti zirveye taşıdık.
Tamam abicim, şöyle.
Merhaba arkadaşlar, bugün Konya Ilgın'da Sedirlihan'dayız. Tarih kokan bu handa ustamız mangalda İskender ve kiremitte kaşarlı köfte yaptı ki böyle güzel bir ortamda lezzetten lezzete koştum. Nasıl mı? Buyurun bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Nasılsın ustam?
İyiyim, siz nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Biz de sizi gördük, daha mutlu olduk.
Ama burayı gördüm çok daha iyi oldum. Abi başım döndü ya. Beni aldın. Osmanlı'nın tam orta çağına koydun.
Aynen, aynen.
Allah Allah. Şöyle bakıyorum. Hayranlıkla izliyorum ya. Abi tarihi bir ortamda güzel lezzetler sunmanız gerekiyor. Sunmazsanız üzülürüm.
Kesinlikle sunuyoruz efendim, kesinlikle.
Peki ustam, neyimiz var?
Neyimiz var? Bizim en popülerimiz mangalda İskender yapıyoruz efendim. En popülerimiz odur.
Mangalda İskender.
Evet. Müşterilerimizin talebi çok yoğundur ona.
Peki hemen şöyle bir geçelim. Ustam, şimdi
Evet abicim.
önce İskender'imiz, ardından kiremitte köftemiz.
Aynen. Kiremitte köftemiz kaşarlı.
Peki, burada köftelerimiz var.
Aynen abi.
Köftelerimiz ne etinden?
Abi kuzuyla dana eti sinirsiz. Zırhlıyoruz. Zırhladıktan sonra içine kaşarını, soğanını, sarımsağını, baharatını atıp yani dövüyoruz eti abi. Normal çekilmiş bir et değil.
Ha.
Ayrı bir lezzet veriyor tabi.
Dövme etten yapıyoruz.
Dövme etten yapıyoruz abi.
Peki ustam, başlayalım.
Zırhlıyoruz yani. Şurada bismillah. Şu taraftan abi.
Kaç parça koyacağız?
Abi 6 parça koyuyoruz.
Kaç gram geliyor aşağı yukarı?
Abi yani rahat 140 140'ı buluyor. 140 150'yi.
Peki genelde neresinde kullanıyoruz hayvanı?
Abi bu hayvanın kapak tarafı arka. Sinirsiz et. Yani danayı fazla girmiyoruz zaten buna. Özellikle kuzu.
Tamamdır. 6 parça.
Aynen abicim. Bunu bu şekil ustamıza veriyoruz. Fırına sürüyor.
Peki verelim ustam. Ustamız bir sürsün.
En son piştiğine zaman kaşarını atıyoruz üstüne.
Peki ustam. Bu kaç dakika kalacak ustam burada?
Yaklaşık 15 dakika içerisinde.
15 dakika sonra görüşürüz ustam. Geldik buraya.
Dur abi hemen şunu.
Mangalda İskender.
Evet abicim aynen.
Şimdi burada bir şişimiz var. Üzerinde kıyma var.
Abi o da aynen dövülmüş, zırhlanmış bir et.
Dövülmüş ve zırhlanmış.
Evet abicim. Artı burada sosumuz var.
Sos.
Evet abicim.
Burada yağımız var, yanlış yağ.
Tereyağımız abicim.
Of.
Peki ustam, başlayalım.
Tamam. Haydi bismillah. Şöyle abi, bunu kısık bir ateşte eti sulandırarak.
Peki bu hayvanın neresi?
Abi hayvanın kapak tarafı abi, arka. Kalça.
Yine aynı et.
Aynı et abi.
Peki bir terbiye falan var mı bunda?
Abi bunda Urfa'da fazla terbiye yok. Sadece tuz. Bunun özelliği kuyruk yağını katıp zırhlamamız.
Kuyruk yağını katıyoruz ve zırhlıyoruz.
Tabii kuyruk yağı katıp yani yarı yarıya buna da aynı giriyoruz. Mesela 1 kilo kuzuysa yarım kilo dana, 300 gram zırhlanmış kuyruk. Burada yani zırhlıyoruz onu. Yani eti dövüyoruz iyice.
Peki ustam.
Kıvama gelene kadar.
Evet. Peki ustam. İskender mevzusu nasıl çıktı? Bildiğiniz şiş.
Aynen abi.
Nasıl olacak?
Abi istediler bir ara. Bir denedik. Yani denedik.
Hı hı.
Müşterinin de hoşuna gitti.
Evet.
Müşterinin hoşuna gidince yani biz devam edelim dedik buna. Hani sayalım yani menüye koyalım. Müşterinin hoşuna gidince biz o şekil yaptık abi bunu.
Peki bu burada pişecek.
Aynen abi, piştikten sonra bunu ortadan ayırıyoruz. Burayı sıcak pidemizi alta kesiyoruz.
Evet. Evet.
Sosumuz var abi. Bu da çok ayrı bir lezzetli yani.
Tamam.
Burada tereyağımız var. Tereyağımızı ısıtıp üstüne döküyoruz. Pişmiş domates, biberimizi. Ayrı bir lezzet katıyor tabi.
Oo. Yani biz dönen bir etten değil de
Evet abi, çok yani her tarafı bir...
burada şişte pişirdiğimiz kıymayı alıp İskender usulü servis ediyoruz.
Abi aynen. Evet. Servis çünkü.
Bunda bir terbiye yok gördüğüm kadarıyla.
Nasıl abi?
Terbiye yok.
Abi onda terbiye yok, şeyinde terbiye var. Sosunda.
Sosumuz da.
Tabi rendelenmiş soğan, ondan sonra sarımsağı olsun, baharatları olsun.
Ekmeğimiz
Ekmeğimizi abi fırında pişiriyoruz.
burada kendiniz.
Tabi tabi.
Oo, her şey burada.
Aynen abi. Katkı maddesiz lokum gibi pidemizi böyle seriyoruz.
Yoğurdumuzu ekledik.
Tabi süzme yoğurdumuzu da koyuyoruz yanına.
Ne yoğurdu bu?
Süzme yoğurdu abi, süzme yoğurdu.
Koyun, inek.
Yok, inek.
İnek.
Koyun değil abi. Zaten bütün malzeme koyun zaten içinde. Hani bu ayrı bir şey belki şey yapabilir. Lezzeti bozabilir.
Peki. Etimiz ne alemde?
Abicim pişmeye yaklaşıyor bunlar.
Yalnız mis gibi kokular yükselmeye başladı.
Tabii abi o kısık ateşte fazla ateş olursa kurutur getir onu. Sululuğu da gider.
Bak güzel bir şey söyledim. Et sulu olacak.
Tabii abi et sulu olacak yani. Etin ayrı damağı. Yani yerken abi sosun da tereyağının da etin de yani hepsinin damağını ayrı aldığını hissediyor yani insan.
Oo.
Tabii yani etin, sosun, tereyağının.
Sen desene. Hocam sizi uçuracağım. Ayaklarınızı yerden keseceğim.
Aynen abi, lezzeti gördüm zaten. Hak verirsiniz.
Ablam kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Soranlar olsun, iyiyim.
Valla ustam staj yapıyor dedi ablamız.
Evet.
Koşa koşa geldim.
Çok evet.
Anne elinin değdiği her şey çok güzel oluyor.
Evet, aynen öyle.
Kaç yıldır burada çalışıyorsun abla?
45 yıldır çalışıyorum.
Maşallah.
Evet.
Müşterimizi memnun etmek için elimizden geleni yapıyoruz Allah'ın izniyle.
O ellerine, emeğine sağlık annem.
İnşallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun inşallah.
Çok güzel görünüyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi anneye söylenmez, denmez ki kaç yıldır bu işte uğraşıyorsun filan.
4-5 yıldır uğraşıyorum.
Hayır, daha öncesi mutlaka ev hanımı, ama niye sorulmaz diyorum zaten kadın doğuştan ana.
Daha öncesi ev hanımıydım. Evet. Ben mutfağı çok severim zaten.
Heh.
Mutfağı çok severim o yüzden yani.
Onun doğasında var mutfak değil mi?
Evet, aynen öyle. Ben mutfak işlerini çok severim.
Allah'ım esirgesin.
Mutfakta uğraşmak için.
Allah'ım esirgesin. Peki annem, sana kolay gelsin. Ben ustamın yanına geçiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Ustam geldim.
Hoş geldin abicim.
Bizim İskender ne oldu?
Abi pişme aşamasında hemen Allah izin verirse.
O ne?
Abicim bu Adana tabağı.
Heh.
Bunun pilavını ısıtıyoruz burada.
Şimdi son zamanlarda Adana'nın yanına pilav da koyuyorlar.
Tabii bulgur pilavı abi. Milletin de hoşuna gidiyor. Güzel.
Ama halbuki orijinalinde yok böyle bir şey.
Tabii orijinalinde yok abi. Sadece soğan ve maydanoz girmesi lazım.
Sonradan insanları kötü alıştırdık ha.
Evet.
Yanında ikram ikram ikram, artık sınır yok.
İnsanlar çeşitli bol arıyor abi. Biraz para verince yani tabak dolu olsun diyor.
Aynen. Ustam ne alemdeyiz?
Abi hemen arkasında pişti mi lokum gibi hemen İskender'imizi vereceğiz.
Of. Ustam, köftelerimiz ne alemde?
Köftelerimize hemen bakıyoruz efendim. Köftelerimizi düzeltiyoruz.
Of.
Köftelerimizi domates, biber ve kaşar.
Köfte kendini bırakmış, suyunu bırakmış. Lezzeti görünüyor artık bunun.
Evet. Aa, ben buradayım diyor.
Domatesimizi koyduk. Biberimizi koyduk ve son olarak kaşar.
Evet.
Bunu tekrar süreceğiz.
Evet.
Kaç dakika kalacak ustam?
Yaklaşık bir 3-4 dakikada.
Peki ustam. 3 dakika sonra görüşürüz ustam.
Evet.
Geldik buraya.
Evet abicim.
Başım döndü ya.
Tamam.
Lezzetten başım döndü.
Evet abicim şöyle.
Şimdi İskender'imizin
Abi tereyağımızı hafif yakıyoruz ve bu ekmeğimizi şimdiden şöyle bir ıslatıyoruz.
tereyağını ekledik.
Tabii abicim şöyle hafiften.
Tamam.
Abicim domatesimizi şöyle kesiyoruz. Şuraya domatesimizi.
Ve biberimiz.
Evet, pişmiş biberimiz. Şöyle şeyimizi abicim şuradan hemen Allah izin verirse şöyle kesiyoruz abicim.
Bak.
Şöyle yerleştiriyoruz.
Aldık üzerine dizdik.
Evet abi. Tamam, hadi bismillah.
Evet. Şimdi geldi.
Evet abicim, sosumuzu şöyle sıcak sosumuzu ekliyoruz.
Sosumuz var. Oo. Mis gibi koktu.
Evet abicim şöyle.
Ve lezzeti zirveye taşıdık.
Tabii abicim şöyle.
Biberlerimiz de.
Tamam abicim, şu an servis hazır.
Tamam mıdır ustam?
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık. Oh. Allah Allah.
Evet.
Ustam, bunu da masaya götürelim.
Kiremitte kaşarlı. Tabii efendim.
Hemen yiyelim.
Yiyelim efendim.
Muammer ustam, şimdi geldik bu işin en güzel zamanına.
Evet.
Şu lezzetlerin damağımızla buluşma vakti.
En güzel yer. Evet.
Öncelikle şunu alalım. Ustam, fiyatımız ne kadar?
Mangalda İskenderimiz 35 lira efendim.
35 lira.
Evet.
Güzel. Çünkü yani şu ortama göre, şu yaşanmışlığa göre fiyat gayet ideal.
İdeal diyoruz. İdeal.
Peki kiremitte köftemiz o da 35.
35 lira efendim. Evet.
Kaç gram var bunlarda?
130 gram var efendim. 150 gram var.
130'a 150.
Evet.
Peki ustam, ben sabırsızlandım. Hemen deneyeceğim.
Tamam efendim. Tamam.
Yalnız bu yandaki salatalar ikram.
Evet. Bunlarımız ikram. Mezelerimiz.
Yani sadece geldim bunu istedim.
Evet. Bunlar, evet.
Bu salatalar yine gelecek.
Hepsi gelecek efendim. Yani çorba da isteler dahi hepsini veriyoruz efendim.
Oo.
Evet.
Bismillah.
Umarım beğenmişsinizdir.
Mükemmel.
Afiyet olsun.
Ellerinize, kollarınıza sağlık. Bir de şöyle suyundan alacağım.
Afiyet olsun.
Ekmeğinden.
Zaten en önemli olan şey etin şeyde odun ateşinde pişmesi ve sosun özelliği efendim.
Yalnız ekmeğimiz de ekşi mayadan yapılmış güzel. Tam köy ekmeği.
Evet, evet, evet. Kara fırın ekmeği derler yani.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Gayet güzel. Peki ustam, böyle bir ortam nasıl oluşturdunuz? Nasıl oldu? Yani şöyle hayranlıkla bakıyorum ya.
2010'da restore oldu buralar efendim.
Ha?
Böyle bir şey olunca patronlarımız o zaman görmüş burayı. Böyle bir şekilde değerlendirelim demişler. Abilerimiz. Böyle bir faaliyete geçmişler. 2010'dan bu yana faaliyette burası.
Şimdi şu yemekleri yemek zevk işi.
Evet.
Ama böyle bir ortamda yemek
Hayranlık uyandırır.
zevkin üzerine zevk katıyor ya.
Evet.
Mükemmel. Ellerinize kollarınıza sağlık. Üzerindeki kaşar mükemmel yakışmış.
Afiyet bal şeker. Aynen.
Şöyle bir tane daha alacağım. Peki ustam, burada başka nelerimiz var?
Burada Adana'mız da var, Urfa'mız da var efendim. İskender'imiz de var, Beytimiz de var.
Hı?
Tavuk ürünlerimiz var. Tavuk şiş, tavuk kanat, tavuk pirzola.
Evet, bir de çorba çeşitleri gördüm.
Evet, bamyayla mercimeğimiz var.
Bamya zaten Konya'nın
Evet, evet, bizim değişmezimiz yani.
baş yemeği ya.
Evet, evet.
Baş yemeği diyorum da çorba olarak söylüyorlar.
Yani başka yerlerde yemek diyorlar, bizim burada çorba geçiyor.
Evet.
Başka kuzu ürünlerimiz var efendim. Kuzu şiş, kuzu pirzolamız var. Bıçak aramız, Mevlana'mız, peynirlimiz, etli ekmeğimiz var. Saç kavurmamız da çok popülerdir bu arada.
Ezme de çok güzel. Evet, biraz önce ablamızla konuştum.
Evet, evet, evet.
Anneli diyor. Lezzet bir kat daha artıyor dedi.
Aynen, aynen efendim.
Ama ben buna bayıldım.
Afiyet olsun.
Bu çok daha hoşuma gitti. Şöyle. Mükemmel.
Afiyet bal şeker olsun.
Peki ustam, burası hangi saat arasında açık?
Burası saat 9.30'da açıyoruz efendim. Biz akşam 10, 10.30'a kadar açık.
Evet. Güzel. İnsanlar burayı nasıl bulacak peki? Ben yani arkadaş önermeseydi bulamayacaktım.
Evet.
Burası nerede?
Burası kapalı çarşı şeyine giriyor. Külliye olarak geçiyor efendim burası.
Evet.
Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi olarak geçiyor.
Hı hı.
No 3 olarak geçiyor efendim burası.
Haritalarda yeriniz var.
Haritalarda yerimiz var efendim.
Peki. Ben de açıklama bölümüne adresiniz, telefon numaranız ve konumunuzu bırakacağım.
Tamam.
İnsanlar sırf şu güzel lezzeti bulabilsin diye.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar, ustamızı duydunuz, lezzetleri gördünüz. Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.